Şuna bir bakalım efendim, ardından aboneliklerimi okumaya devam edeceğim. Bunu izledik mi izlemedik mi asla hatırlamıyorum.
Sağ, as. Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Burada farklı bir şey yapacağız.
Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalı.
Duyarlar sizin seçtiğiniz duyarlar. Ben seçmedim, siz seçtiniz. Bu info işinize yaradı mı bilmiyorum ama bazı duyarları atan insanların isimleri gözükmedi. Çünkü e, sekiz yüz yirmi dört tane spam attıklarından dolayı. Daha sonra gelip ağlamayın yani. Shut the fuck up. Otur otur. <laughs> Adamlar hem içerik atıyorlar.
<laughs>
Suriyelilerin sayısı altı milyonu geçecek. Buna kimse önlem almıyor. Politika kuran bile yok abi. Kuran yok ne demek şerefsiz. <laughs>
Ay.
Çok güzel yerden vurmuş. Vallahi vallahi çok güzel yerden vurmuş yani.
İyi yerden vurmuş ama.
Çok iyi yakalamış. Erkek çocuklar anne sütüyle değil mama ile beslenmeli. Kadınlığın sömürüsü ailede başlıyor. Aynen, çocukları hatta İskender yedirelim bir buçuk.
Ya.
Türkiye'nin eğitim seviyesi düşük diyenin hainler.
Abi.
Madem eğitim seviyemiz düşük, her yıl S B S, L Y S birincileri neden hep Türkiye'den <laughs> çıkıyor?
Daha doğru bir şey duymadım. Doğru söylemiş. Niye güldü Kaanflix ben anlayamadım açıkçası. Neden gülüyor? Ne ala niye güldü? Bizden çıkmıyor mu? <laughs>
Bu adam kesinlikle tinerci. Başka bir açıklaması yok. Bu, böyle bir şey asla düşünemez yoksa. Bir salak saçma oyun karakterine bu kadar üzüleceğinize, sıhhatlerimize üzülüp <laughs> kızgın emoji.
Aynısı bu arada benim The Last of Us e, Part ikide üçüncü bölümde mi ne ağladığım kısımda yorumlarda da var. Ülkede ülkede şöyle oldu, açlık var, bilmem ne oldu desek bu kadar ağlamazsın Pelin Hanım. Ama burada götünü yırta yırta ağlamışsın. Niye? Çünkü duyar kasacağım diye falan neler neler yazmış ama kafayı yersin yani. Gerçekten kafayı yersin. <laughs> Ciddiyim lan, vallahi ciddiyim. Ciddiyim evet.
Bunu büyük ihtimalle nasıl yazmış biliyor musun?
Götüyle oturacaktım.
İş görüşmesinde sorulabilecek en ilginç on bir soru. Barış Özcan'ın standart bir videosu. Barış Özcan videosu. Doğayla savaş halindeyiz. Kazanırsak kaybedeceğiz. Tablo kötüleşiyor.
Ne alaka ya?
İki kişi daha vefat etti. Korona falan hikaye. Milleti telaşa sokup borçlandırmak amacıyla kölelik yakla... Ne? Borçlandırmak amaçları kölelik yaklaşıyor.
<laughs>
Kendi kızının ölüm haberini sundu.
Abi ne alaka ya?
Şu hayatta annelerden daha güçlü varlık görmedim diye biri yorum atmış.
Erkeklerin suçu ne? Kadın olmamak mı? Bütün gün çalışıp ağzımıza sıçılanlar biziz. İki süt emdirdi diye anlar çok mu güçlü oluyorlar?
Of.
Iy. Iy, ıy, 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 ıy. Iy.
Birisi şunu gitsin alsın, doğaya geri salsın, bir şey yapsın. Kendi doğasında yaşasın işte. Kendi doğası dışı yaşadı mı böyle oluyor. Üf. Demiyor muyuz kardeşim size ya? Demiyor muyuz ya? Doğalarına bırakın şunları demiyor muyuz? Doğasında yaşasın gitsin.
Iy, ıy, ıy.
Doğaya da yazık yer şimdi düşününce.
Iy. Serenay Sarıkaya'dan kahkahalı paylaşım.
Keşke insanlar yedi kıtaya hükmetmiş Osmanlı torunlarının yaşadığı bu aziz ve yüce vatanda Avrupa Hristiyanları gibi
Hadi şimdi köyüne gidiyorsun hadi. Hadi şimdi köyüne gidiyorsun. Hadi. Hadi. Hadi kalk gel. Kalk. Yürü köyüne gidiyorsun, siz o çıldırtmıyorsun köyüne giderken de. Cahil. Nasıl gıcık ediyorlar ya. İnsan nasıl gıcık ediyorlar ha. Az önce gördükleriniz Osmanlı sultanlarının gençlikleri arkadaşlar. Ya Osmanlı sultanlarının.
giyinmese. Iy, ıy. Eridim, eridim.
Abicim o kadar soğutma yapılabiliyorsa sesine katlanmak gerek.
Araştırmıyorlar ki işte ya.
Ne demiş atalarımız? Laptop seven sesine katlanır.
O söz öyle değil. Gülü seven dikenine katlanır. Zaten eskiden laptop yoktu. Eskiden laptop olmadığı için atalarımız öyle bir şey diyemez. Onu diyen şimdiki zamanda demiştir ve diyeni bellidir. O yüzden diyen kişi belli olduğu için atamız olmuyor. Atasözlerini söyleyen kişiler belli değildir. Bilip bilmeden yazmayın! Ok.
Abi bunu niye oturup açıklarsın ya? Ay millet çok delirmiş ha. Vallahi çok delirmiş. Abi yedi kıta üç kıta sen onu karıştırma yani. Abi bu- yani. <laughs> Yazmış işte öyle yani. O öyle yazmış. Onu boş ver.
Türkiye'de o kadar ilahiyat fakültesi var ama bir tane Türk peygamber çıkarmamışız daha. Yazıklar olsun yani, daha ne <laughs> denebilir ki?
Ben bunu troll gibi hatırlıyorum.
Bu gerçek değil büyük ihtimalle.
Evet evet evet, trolldü bu.
Öf ya, lanet olsun ya.
Çok eski bir tweet.
Arabistan'da eğitim seviyesi çok yüksek. Peki ya İsrail'e ne demeli? Bir rivayete göre İsrail'le bir mevzu deniz ortadan ikiye yarmış.
Mağaza girişlerinde kafa ısısı ölçmek için kullanıldığı iddia edilen aletler Türk ırkının beyin dalgalarını çalarak dünyayı yöneten beş ailenin beyin dalgalarını genç tutmak amacıyla kullanılabilir mi? Sadece soruyorum.
Olabilir. Ya şaraplarını sansürlemesine daha çok koptum ya.
P R D'ciler, psikologlar, psikoartistler, veganlar, meditasyoncular. Teyze, veganlar ne alaka? A M K yazmış.
Veganları savunma, sanki evlenecek erkek yokmuş gibi gidip birbirleriyle nikahlanan kadınlarla
Uuu, au! Halime Nurlu elli üç. Zaten bunu ama Twitter'da birisi söyleyecek olsaydı bunu Halime Nurlu elli üç gibi bir nickname söylerdi yani, ben size söyleyeyim. Evet. Bu arada P R T'ciler, psikologlar, psikoartistler. <laughs> İnsan kendi kendisinin e, psikoartistidir bu arada, bunu da unutmayın.
lanetlidir.
<laughs> Günaydın, günaydın. Sence bu maymun neye şaşırmış olabilir?
Ya bu aptalca <laughs> sorulardan o kadar tiksiniyorum ki bu arada. Ama bak ya, dünyanın en böyle aptal saptal sayfaları zaten paylaşıyor bunları. Bir de şeye çok gıcık oluyorum. Böyle işte numaralandırıyorlar, tamam mı? İşte mesela atıyorum Twitch yayıncıları numaralandırıyorlar. İşte bir, iki, üç, ben son rakamına bak. Eee? <laughs> O kadar çıldırıyorum ki.
Kendisine kuzen diyen ateiste.
Yazı gelirse malsın, tura gelirse gene malsın.
Peygamberimiz annesiz ve babasız büyümüştür. Böyle cümleler uygun değil.
Aynen. Allah anasız babasız büyütsün. En büyük milletiz. Allah'a şükür. Of geliyor.
Tövbe tövbe.
Türklük ne yüce bir hediye Allah'ım. Türk olmayan herkesin anasını <laughs> götünden s**eyim. Al kardeşim, çok gerginsin. Bir git rahatla. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öp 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 öptüm bay. Gö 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 gömdüm say.
Of Allah'ım ya.
Geçen gün ne düşündüm biliyor musun? Dün düşündüm. Spotify adminleri dünyayı yönetiyor.
Ama bu adamın abone sayısı niye az ya?
Hazır mısın?
Ben çok takılıyorum bu konuya.
Şey var, tamam, playlist var. Adminler girecek insanları
Aşırı komik yani. Gerçekten çok komik bir insan <laughs> oldum. Niye abone sayısı az bu adamın?